Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kalktım sanmayın. <laughs> Üstümden de belli oluyor. Yeni kalkmadım saçımdan dolayı. 23 Nisan için bizim okulda etkinlikler olacak. Üstüm böyle bu arada kurdeleler falan. İşte palyaçolar, yüz boyamalar, pamuk şekerler, mısırlar, bir şeyler işte. Anlatmama gerek yok. Şu an onun için ben de şimdi 12'de başlayacak. 10.24 şu an. Biraz sonra çıkacağız. Ben dedim ki saçımı açayım. Dün gecenin bir vakti arkadaşımın kapısına dayandım. Dedim ki saç sosisini ödünç alabilir miyim? O da tabii ki canım kanka izin verdi. Şimdi bunu açıyoruz. Ay tokaya bakın. Ay sanki şey. Evet, şimdi burada saçımız gözüküyor. Müthiş. Zamansızlık ilk başta sandım hep bir. Neyse ben bunu bir açayım. Açılmıyor. Açılsana. Şuna. Bir şey oldu mu? Bunu açtım. Neden açtım? Arkadaşlar sonunda açtım, acayip komik gözüküyor. Madagaskar'daki aslan var ya bir tane, adını unuttum. Ona benzemiş. Bak bu çıkıyor, bu ne? Tamam. Oğlum bu ne? Bütün gece yapmamın sonucu arkadaşlar neredeyse sabahladım, uyumadım şu saçım yüzünden. Ama değer bence. Oha çok iyi bu arada. Çok iyi, benim kesinlikle bundan almam lazım. Neyse arkadaşlar şimdi <laughs> ben kurdeleler aldım. Bunları da takalım. Mr. G'den aldım. Düş sen de. Takıyoruz. Söyle sevenler. Siyahı da beyazı da beğendiğimiz için siyah beyaz aldım. Ya çıksana. Aa, bu kurdelesi çıkmış. Arkadaşlar onun kurdelesi çıktı. Onu anneme yaptıracağım. Zamansızlık ilk başta. Sen... Arkadaşlar dün o saçı yapmak için ne kadar kaç saat uğraştık biliyor musun? 2 saat. Çünkü benim saçım o kadar dolaşık bir saç ki maşallah maşallah. Maşallahı var zaten kendisinin. Şimdi anneme bağlatacağım. Son halimi size gösteririm. Arkadaşlar son halim böyle. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Kesinlikle almanız lazım.